Önce Yaz Sonra Okursun'a hoş geldiniz. İstiklâl Marşı'nın sekizinci kıtanın ilk mısrağını yazıyoruz. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Ruh kelimesi Arabidir. H harfiyle yazılır. Ruh. Bunun çoğulu da ervahtır. Ruhum şahıs tekinin vokali yazılmadı. Ruhumun emeli. Burada da bir tamlama eki var. Tamlama ekinin vokali de yazılmıyor ve tamlama ekinin n'si kafi türkü ile gösteriliyor. Ruhumun senden, sen, den kapalı hecede yazılmaz. İlah kelimesi güzel heyle, ilahi, buradaki i uzuyor ve aynı zamanda çokça rastlamazsınız ama burada söz konusu ilahi lamın üzerinde bir asar olacak. Çünkü lam harfini uzatıyoruz. İlahi. Bunu unutmayınız lütfen. Şudur. Şu. Vav ile gösterildi. Vav birleşmeyen harf ayrı yazıyorum. Küllüdür vokalsizdir demiştik. Şudur. Ancak an zaman birimi demincek gibi. Zaman birimi olan an nur ile yazılıyor. Ancak. Cek cak vokalsiz demiştik. Neden kefle değil kaf ile? Çünkü demincek olsaydı kef ile olurdu. Cak kaf ile, cek kef ile. Emel kelimesi Arapça yine çoğulu amaldır. Biz Arapça kelimelerin içerisindeki sesleri uzayınca yazıyorduk. Zaten e sesi harfi met değildir. Biz yine kapalı hecedeki e sesini göstermeyeceğiz. Emel. Sakın ola buraya bir e çentike göstermeyin. Hemen lama geçiyoruz. Emeli. Amal olsaydı onu da yazalım. Afak gibi olurdu değil mi? Elif uzardı ve gösterirdik. İlk elif de uzadığı için asarla gösterirdik. Ama emel derken ilk elif uzamıyor. Evet efendim, yazdık. Şimdi asli haliyle okuyalım. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.